Manisa'nın Gördes ilçesine bağlı kırsal Kıranköy'de düzenlenen ayva ve üzüm şenliği, renkli görüntülere sahne oldu. Son yıllarda sofralık üzüm ve ayva üretiminde büyük yatırım yapan Kıranköylü üreticiler, şenlikle bayram yaptılar.
Dağlar karalı açma yara. Doğru yoldan şaşırdım beni dağlar karalı.
Kıranköy Kalkınma Kooperatifi ve Mahalle Muhtarlığı'nın birlikte düzenlediği şenliğe, Gördes Belediye Başkanı Muhammed Akyol, siyasi partilerin ilçe başkanları, ilçe protokolü, muhtarlar, üreticiler, yörük dernekleri, ayva ve üzüm üreticileriyle binlerce vatandaş katıldı. Misafirlere pilav ayran ikramının yapıldığı şenlikte, yerel sanatçılar türküleriyle, folklor ekipleri oyunlarıyla büyük alkış aldı. Kıranköy Stadyumunda düzenlenen ayva ve üzüm şenliğinde konuşan Muhtar Mehmet Aydın, şenliğimizi uzaktan yakından teşrif eden misafirlerimize şükranlarımızı sunuyorum. Amacımız ayva ve üzümümüzü tanıtmak ve hak ettiği değeri kazandırmaktır dedi. Şenliğin son bölümünde değerlendirme jürisi, sonuçları açıkladı. 47 üreticinin katıldığı yarışmalarda, üzümde Ahmet Ertem, ayvada Yüksel Ülker birinci oldu. Dereceye giren üreticilere, nakit para, altın, zirai ilaç ve gübre hediye edildi. Şenlikte ayrıca Yörük kızı Fatoş Kadıoğlu ve Kemal Özgün, davetlilere konser verdi.